UNESCO iki bin on yedi Ahmet Yesevi Yılı çerçevesinde Hoca Ahmet Yesevi yeni nesillere anlatılıyor. Ahmet Yesevi Üniversitesi bu çerçevede her ay Divan ı Hikmet Sohbetleri düzenliyor. Bu önemli sohbetlerin on altıncısı Ankara'da gerçekleşti.
Ahmet Yesevi Üniversitesi tarafından düzenlenen Divan ı Hikmet Sohbetleri sürüyor. UNESCO'nun iki bin on altı iki bin on yedi dönemi Ahmet Yesevi Yılı ilan etmesiyle başlayan sohbetler, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı'nın ev sahipliğinde devam ediyor. Her ay düzenlenen program çerçevesinde Hoca Ahmet Yesevi'yi Atatürk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Cengiz Gündoğdu anlattı.
Çünkü insan
Gündoğdu, Hoca Ahmet Yesevi'ye dair önemli bilgileri katılımcılara aktardı. Etkinliğin ardından Profesör Doktor Cengiz Gündoğdu'ya plaket takdim edildi.
Ahmet Yesevi Hazretleri e, Piri Türkistan olarak bilinmekte ve kabul edilmekte. Piri Türkistan derken sadece doğmuş olduğu o bölgeyi ifade etmiyor bu, bu tabir. E, bütün Türk yurtlarını ifade ediyor. Dolayısıyla o bütün Türk yurtlarında yaşayan Türklerin e, bir Orta Asya e, hikmet meşalesi olarak gönüllerinin ışımasına ve yollarının aydınlanmasına rehberlik etmiş bir mürşittir, bir rehberdir.
Divan ı Hikmet Sohbetlerinin gerçekleşmesini sağlayan Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin mütevelli heyet başkanı Musa Yıldız, benzer faaliyetlerin ilerleyen yıllarda da artarak devam edeceğini ifade etti.
Bir tanesi de bugün burada icra etmiş olduğumuz Hoca Divan Hikmet Sohbetleri. Divan Hikmet Sohbetleri'nin bugün on altıncısını icra etmiş olduk. Hoca Ahmet Yesevi yılı Aralık ayında bitmesine rağmen biz yine Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerini tanıtmak için bundan sonraki yıllarda da gerek Türkiye'de gerek Türk dünyasında ve dünyanın değişik yerlerinde birçok faaliyet yapacağız.